Mersin Merkez Toroslar Belediyesi, Mersin'in düşman işgalinden kurtuluşunun doksan birinci yıl dönümüne hazırlanıyor. Her yıl üç Ocak Mersin'in düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümünü bir dizi etkinlikle kutlayacak olan Toroslar Belediyesi, Kurtuluş Günü'ne bu yılda hazırladığı programla renk katacak. Bu kapsamda Toroslar Belediye Başkanı Hamit Tuna, dokuz yıldır binlerce kişinin katılımıyla gerçekleştirdikleri zafer yürüyüşü ve etkinlikleri hakkında bilgi vermek amacıyla belediye meclis üyeleri, mahalle ve köy muhtarlarıyla bir araya geldi. Burada bir konuşma yapan Toroslar Belediye Başkanı Hamit Tuna, Kurtuluş Günü etkinlikleri kapsamında düzenlenen zafer yürüyüşünün her geçen yıl daha da coşkulu ve geniş katılımla geçtiğini söyledi.
İnadına tarih şuurumuza sahip çıkma anlamında dokuz yıl önce başlattığımız, özellikle yerelde yerel yönetici olmamız hasabıyla Mersin'in üç Ocak Kurtuluş Günlerini yetmişli yıllarda milletin sahip çıktığı, milletin paylaşarak kutladığı bayram şekline dönüştürme azmiyle sizlerle birlikte bir yol haritası çizdik.
Köyden kente herkesin üç Ocak'ta tek yürek olduğu zafer yürüyüşünün sadece Mersin'de değil Türkiye'de de ses getirdiğini ve sembol olduğunu belirten Başkan Tuna, amaçlarının tarih şuurunu genç nesillerin belleklerine kazımak olduğunu ifade etti, milleti millet yapan değerlere her zaman sahip çıktıklarını kaydetti ve tüm Mersin halkını üç Ocak iki bin on üç Perşembe günü saat sekizde Toroslar ilçesi Kuvayi Milliye Anıtı önünden başlayacak olan zafer yürüyüşüne davet etti.
Attığımız her adımda yanımızda, yakınımızda oldunuz. Allah hepinizden razı olsun. Amacımız da sadece ve sadece şu: üç Ocak'ı genç neslin belleklerine kazımak. Üç Ocak nedir? Bugünün özelliği, anlamı nedir? Bu kentin kolay kurtulmadığını, bu kentin kolay kurulmadığını
Öte yandan Toroslar Kuvayi Milliye Anıtı önünden başlayarak Hastane Caddesi, İstiklal Caddesi ve Sakarya Caddesi güzergahından Cumhuriyet Alanı'na kadar sürecek zafer yürüyüşünde Mehteran takımı, Erzurum Atlı Spor Kulübü Cirit Grubu, Gaziler, motorize ekipler, Temsili Elif'in Kanısı, sırtında cepheye mermi taşıyan Nene Hatunlar tarihi yeniden canlandıracak.
söylüyoruz. Kalabalıkları millet yapan değerler vardır diye. Bu değerlere sahip çıkmadığınız zaman diline, vatanına, bayrağına, milli kültürüne, tarih şuuruna, maneviyatına bu değerleri boşalttığınız anda sadece maddenin, materyalin Arkasından koşan bir kalabalık topluluk olur ki bunu da özellikle bizi yönetmeye kalkan dış mihraklar, bu coğrafyada gözü olanlar hep bunu hayal ediyorlar.